Şimdi İstanbul Eczacı Odası Başkanı Şeker Pınar Özcan konuğum. Bu sorunun boyutunu konuşacağız. Pınar Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Serap Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Öncelikle neden ilaç bulunamıyor? Ee, örneğin kaç ilaca ulaşılamıyordur, bulunamıyordur şu anda? Sorunun ölçeğini biraz anlatır mısınız?
Tabii. Ee, ilacın şu anda bulunamama sebebi tamamen ekonomik sebeplerden, üretimiyle alakalı olan ekonomik sebeplerden. Ee, şu anda e, yaklaşık olarak ülkemizdeki ilaçların en çok kullanılan ilaçlardan bahsediyorum. En çok pazarda e, sirkülasyonu olan ilaçlar açısından baktığımızda e, her dört, dört ilaçtan bir tanesine erişemiyor hastalarımız.
Hı hı.
E, ve tamamen sorun ekonomik olarak üreticilerin, ilaç üreticilerinin, ilaç firmalarının e, bu ilaçları maliyetleri gerekçesiyle üretmemesi, üretememesi ya da ithal etmemesi kaynaklı bir sorun maalesef.
Yani bizim aldığımız para bu üretime yetmiyor mu diyorlar özellikle ilacın satış fiyatı.
Sesiniz kesildi Serap Hanım, hiç duyamadım.
Yani bu ilaçlara ödenen bedel bizim için yeterli değil mi deniyor özel e, ilaç firmaları tarafından?
Evet, evet, evet. Tamamen ticari kaygılarla e, maliyetleri karşılanmadığı gerekçesiyle bu firmalar şu anda bu molekülleri, bu ilaçları ki bunlar çok kullanılan, şu andaki sorun böyle bir sorun zaten, e, üretmemeyi e, tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü zararına e, üretmeyi tercih etmiyorlar, istemiyorlar dolayısıyla.
Dört ilaçtan biri, yüzlerce ilaçtan bahsediyoruz o zaman. Yani soğuk, soğuk algınlığı ilacından kanser ilacına, diyabet ilacından kalp ilacına böyle bir yelpazede mi yoksa belli bir alanda mı e, yoğunlaşıyor özellikle sorun?
Elbette. Şöyle, şöyle söyleyeyim ben size, aslında her sene sonlarını biz sizlerle bu haberleri yaparız.
Evet.
Ee, her sene son birkaç ay içerisinde, çünkü normalde ilaç fiyatları Şubat ayında güncellenir e, kararnameye göre.
Hı hı.
O Şubat ayına yaklaştıkça biz her sene sizlerle birlikte bu haberlere maalesef biz konu olmak istemesek de konu olurduk.
Ne yazık ki.
Çünkü ilaçlarında sıkıntı yaşanırdı.
Evet.
Ee, şu anki durum çok daha maalesef e, vahim durumda. Neden? Çok basit diye tabir ettiğimiz bizlerin, E, eczanelerimizde aslında her zaman çokça bulundurduğumuz, çünkü çok ihtiyaç olan, çok reçete edilen e, ve bu dönemde mesela özellikle şu anda mevsimsel olarak normal olarak bir e, salgın, çocuklarda vaka sayısı, yetişkinlerde vaka sayısı artmış durumda.
Hı hı.
Bu mevsimin de zaten bir normalidir, gerçeğidir. Buralarda kullanılan antibiyotikler, özellikle çocuklar için antibiyotik şuruplar, ağrı kesici ateş düşürücü şuruplar, soğuk algınlığında kullanılan yine şuruplar, yine yetişkinlerde o antibiyotiklerin tablet formları, e, bunun dışında kronik hastalıklarda kullanılan işte tüp bebek, hormon ilaçları, organ nakli sonrasında kullanılan ilaçlar, Burun damlası, göz damlası, kulak damlası, yani size ben çok şey sayabilirim.
Hı hı. Hı hı.
E, bu tip ilaçlarda maalesef sıkıntımız büyüdü ve biz artık önümüzü görmüyoruz. Yani vatandaşımıza ilaç veremiyoruz. Çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Hastalar eczane eczane geziyorlar. Gündüz geziyorlar. Bunun bir de gece yansıması var. O da, o daha kötü. Bunu özellikle söylemek istiyorum.
Hı hı.
Nöbetçi eczanelerde durum korkunç. Aynı hasta hastaneden çıkıyor. Şimdi çok basit ilaçlar sorun oluyor dedim ya size, antibiyotikler.
Evet.
Şimdi aciller çok yoğun olur bizde hastaneler.
Hı hı. Tabii.
Ee, gece de acillere giden, çocuğunu götüren vatandaş reçetesini alıyor. Ee, evet belki orada da bir yoğunluk var, bekliyor orada sırasını, reçetesini alıyor eczaneye. Çok basit yani, antibiyotik ne vardır o reçetede? Antibiyotik, ağrı kesici, ateş düşürücü, soğuk algınlığı vesaire, basit bir reçete.
Hı hı.
Ama buraya geldiğinde o ilaçla alakalı antibiyotiğini bulamıyor. Buradan çıkıyor, diğer nöbetçi eczaneye gidiyor. Aynı on kişi belki ilacını bulamayan İstanbul'da nöbetçi eczane eczane geziyor ve bir kuyruk oluşturuyor.
Dolaşıyorlar.
Ama bu kuyruğun sonunda ilacına yine ulaşamıyor. Şimdi öyle bir şey var ki bir de nöbetçi eczanelerde bazı şeylerde duyuyorsunuz, kuyruklar var. Bunların sebebi tamamen ilaç yoklukları.
Hı hı.
O ilaçların, bu tarz, bu tarz ilaçlar bulunabilir olduğunda biz bu sıkıntıları yaşamayız.
Tabii.
İlaç bulunabilir olacak ki siz nöbetçiden, eczaneden ilacınızı alabilirsiniz. Temel sorun ilaç yoklukları.
Peki nasıl çözülmeli? Yani yıllardır yaşıyoruz, bu sene daha da arttı dediniz. Sizin beklentiniz, talebiniz nedir bu çözüme ilişkin?
İlaçların fiyatlamasıyla alakalı bu sistemin tamamen değişmesi lazım. Zaten her sene yaşıyorduk.
Hı hı.
E, demek ki bir sorun vardı. E, bir enflasyon, enflasyonist ortamla döviz kurunun patlamasıyla bir yıldır korkunç boyutlara ulaştı.
Hı hı.
Geldik, geldik, geldik artık çocuklarımızın antibiyotikleri, şuruplarını bile ulaşamıyorsak eğer, demek ki bu formül, bu kararname, bu düzenleme doğru değil.
Hı hı.
Bunun tıkandığını görüyoruz. Bu tamamen yeniden yazılmalı. Fiyatlama sistemi, e, bu tarz ilacı bulunmasına engel olan tamam bütün düzenlemeler yeniden yazılmalı. Bunun için de ne yapılmalı? Hem bakanlık yetkilileri hem e, bu iş, bu işle alakalı e, bunun sanayi tarafı, eczacı tarafı, eczacı örgütleri tarafıyla masaya birlikte oturulmalı, çözüm bir ortak oluşturulmalı.
Hı hı.
Yoksa e, bu şekilde uygulanacak diye bu kararnameyle yıllarca bunu e, sürdürmeye çalışırsanız geldiğimiz nokta bu oluyor.
Evet, sağlık. Yani bu aksaklıkların sonucu da ne yazık ki ağır olabiliyor. Çok teşekkürler İstanbul Eczacı Odası Başkanı Şeker Pınar Özcan, sağ olun.
Rica ederim. Hoşça kalın. İyi yayınlar.
Diliyoruz kısa zamanda da bir çözüm yolu bulunur. Bakan hasta insanımızı ilaçsız bırakmayacağız dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Son olarak böyle bir açıklaması var.